Hepinize saygı sunuyorum. Bir mevzu arkadaşlar. İnsanlık, insan olmak, Adem olmak. Öncelikli şartı nedir? İnsana saygı duymaktır. Yaratılana saygı duymaktır. Bir hayatı yaşıyoruz. Topluca, birlikte, müşterek bir hayatı yaşıyoruz. Dolayısıyla elbette farklı görüşlerimiz olacak, elbette muhalif taraflarımız olacak. Ancak birbirimize tahammül edeceğiz, birbirimize saygı duyacağız. Tek şartı var. Hayat hakkı tanımak. Hayat hakkı tanımayana saygı duymayacağız. Eyvallah. Ancak birbirimizin iyi gününde kötü gününde paylaşım yapmayı da bileceğiz. Zaten bu bizim kültürümüzün gereği. Bizim kültürümüzde var. Türk kültüründe var, İslam medeniyetinde var. Dolayısıyla aslına bakarsanız insan olmanın asgari gereği de budur. Sayın Cumhurbaşkanımız ve kıymetli eşleri malumunuz Covid illetiyle şu anda efendim tedavi görmekte, çok hafif atlatmakta elhamdülillah. Bütün dünyadan da geçmiş olsun talepleri, geçmiş olsun dilekleri geliyor. Kendisine hemen hemen bütün ülke devlet başkanlarının mesajlarını gördük. Sayın Cumhurbaşkanımız da Ali Cenap bir isim. Dolayısıyla hepsine müteşekkir olduğunu, teşekkür ettiğini sosyal medya kanalıyla ifade ediyor, bildiriyor. Biz de yüreğimizden Sayın Cumhurbaşkanımıza her daim bol ganime şifa diliyoruz. Allah'ın izniyle çok yakın zamanda bundan da kurtulmuş olacak. Zaten şu anda vazifesinin başında. Hem kendisi hem eşi çok hafif atlatıyor. Burada yaşadığımız bir hadise oldu arkadaşlar. Yıllardır burada izah ediyoruz, anlatıyoruz, vurgu yapıyoruz. Neye vurgu yapıyoruz arkadaşlar? Bölücü vatan hainlerinin insan düşmanı olduklarına, insana hayat hakkı tanımak gibi bir düşüncelerinin olmadığına vurgu yapıyoruz. Onların burada siyaseten efendim koruması, kollaması altında olan bir yapı var. H D P. H D P milletvekillerini de hepimiz beraber takip ediyoruz, görüyoruz. Ve onların tarzını, onların yaklaşımını da yer yer burada izah ediyoruz, anlatıyoruz. Nedir onların tarzı? Onlar öldürmeye ayarlı bir yapının muhibbi durumundalar. Yani P K K sever bir yapıdır o. P K K dediğiniz kim arkadaşlar? Nedir bu yapı? On binlerce insanın kanına girmiş bir terörist yapı. Onları severler, onları koruyup kollamaya dönük siyaseten konuşlanmış bir yapı H D P. İşte milletvekillerinden birisi. Üstelik de sözüm ona efendim Mesture birisi, başını örten bir milletvekili, Sayın Cumhurbaşkanımızın rahatsızlığından dolayı geçmiş olmaz diye bir temennisini ifade ediyor. Yani geçmiş olsun taleplerinin tam tersi geçmiş olmaz talebinde bulunuyor. Bu insan olmadığının, asgari insan olmanın şartlarını yerine getirmediğinin bir kanıtıdır, göstergesidir. Zaten hep söylüyoruz. Teröre muhabbet besleyenin insana sevgi duyması söz konusu olabilir mi? Hele hele Cumhurbaşkanımız gibi bu ülkeyi zirvelere taşımış bir isme, bu ülkeye düşmanlık edenlerin muhabbet beslemesi mümkün olur mu? Olmaz. Hüda Kaya'dan bahsediyorum arkadaşlar. Hüda Kaya diye bir isim. Senelerdir takip ediyoruz. Yaptıkları yegane şey insanlık düşmanlığıdır. Yaptıkları yegane şey insana yönelen P K K'lıları burada muhafaza etmeye çalışmaktır. Onların lehine konuşmaktır. Onları koruyup kollamaktır. Öyleyse bunların Sayın Cumhurbaşkanımıza dönük geçmiş olsun talebinde bulunmalarını beklemek de zaten safdillik olur. Bize böyle bir beklentimiz yok. Ancak görülsün diye, hakikat görülsün diye Cenab-ı Hak ifşa ediyor bunları. Bir hastalık üzerinden geçmiş olmaz talebinde bulunmak insan olmamanın açığa vurmuş halidir. Bunlar insan değiller. İnsanlıktan nasibini almamışlar bunlar. Ve arkadaşlar çok açık bir şey söyleyeyim size. Bakın bu kadın sözüm ona muhafazakar görüntü veriyor. Görüntüsüyle, şekliyle, şemailiyle öyle bir görüntü veriyor. Oysa hakikat istismar ettiğinin resmidir. Nasıl olmuştur bu? Oya Ersoy diye bir milletvekilleri var değil mi? H D P'nin. O da kadın milletvekili. Üç gün önce burada mecliste inançlarımıza septetti, inançlarımıza hakaret etti, inançlarımızı aşağı, aşağıladı, hafife aldı. Buna dönük bu muhafazakar kimliğini görüntüsüne yansıtan Hüda Kaya ne yaptı? Tek bir lafı var mı? Asla. Çünkü samimi değiller bunlar. Bunlar ne inanç sadedinde samimiler ne vatan sadedinde samimiler. Bunlar Kürtlere de düşman. Onu da hep söyledik zaten. Bakın arkadaşlar, Kürt dediğiniz bu milletin en esaslı parçasıdır. Ve bu millete ait bütün değerleri onlar da özümsemiş, onlar çok daha böyle yüreklerine indirmiş bir kesimdir. İnsani hasletleri yüksektir bunların. Peki bu H D P dediklerimizin, H D P'nin içerisinde konuşlanmış olanların böyle bir hassasiyeti var mı? Asla, hiç olmadı. Olmadığının son fotoğrafı Hüda Kaya'nın açıklamasıdır. Ve bunu millet kınıyor. Az önce, biraz önce Erzurum'un bir tek H D P'li belediyesinin olduğu ilçeden muhtarlarımız yanımdaydı. Az önce, biraz önce.
Bunları lanetliyorlar. Kürt kimlikli kardeşlerim, muhtarlarım. H D P'ye lanet ettiklerini, Cumhurbaşkanımıza karşı bu takındıkları tavırdan dolayı kınadıklarını onlar ifade ediyor. Bütün Kürt kardeşlerimizin hassasiyeti böyle. Bunların Kürt hassasiyeti yok, Kürt derdi yok, insan derdi yok bunların. Onun için ben de Hüda Kaya'yı telin ediyorum, kınıyorum. Biz nereden gelirse gelsin, hastaysa ona çok müşfik yaklaşırız. Özellikle ölüye, hastaya çok çabuk yetişmeye çalışırız. İnsan olmanın gereği budur, İslam olmanın gereği budur ve bizim milli kimliğimizin en asgari şartlarından birisidir bu. Bunlar hiçbirinden nasiplenmemiş, milletimiz özellikle görsün diye burada vurguda bulunuyorum. Ve arkadaşlar bakın bugün güzel bir gün, özel bir gün. Gaziantep ilimize efendim gazilik unvanının verildiği gündür. Bunun yıl dönümüdür. Normalde mesela bunları konuşmamız lazım. Bunlardan dolayı efendim tebriklerimizi, takdirlerimizi koymamız lazım. O gün Gaziantep'te Antep'e gazilik unvanını verdiren milli mücadelenin kahraman isimlerine rahmet okumamız lazım. Biz elbette okuyoruz. Rahmet olsun. Onları ila nihaya hep hatırlayacağız. Hiç unutmayacağız. Gaziantep'teki o mücadelenin bayrak isimleri hep yüreğimizde yaşayacak bizim. Bunları konuşalım diye özellikle bir zemin açılsın, bir fotoğraf açalım diyoruz ama açamıyoruz ara ara. Çünkü bu neviden münafıklar, bu neviden vatan, millet, insan düşmanları maalesef sözümüzü bu zaviyeye getirmemize maalesef mani oluyorlar. Ben yine de bu vesileyle Gaziantep'imizin gazilik unvanı aldığı bu günü tebrik ediyorum. Gaziantep milletvekillerimiz şahsında bütün Gaziantep'li kardeşlerimi canı yürekten kutluyorum. Onların cetleri, onların ataları kan akıttıkları için, o mücadeleyi verdikleri için biz burada basın toplantısı yapıyoruz. Sizlerle mülaki durumdayız. Onlara minnettarlığımızın sınırı yoktur arkadaşlar. Ve arkadaşlar dün yedi Şubat. yedi Şubat'ta ne yaşanmıştı? Bundan tam on sene önce ne yaşanmıştı arkadaşlar? MİT Başkanımıza karşı bir girişimde bulunulmuştu. Arka planında herkes de biliyordu ki asıl girişimde bulundukları başbakanımızdı. O günkü başbakanımız, bugünkü cumhurbaşkanımızdı. Sayın Cumhurbaşkanımız ameliyata girerken bunlar FETÖ, terör örgütü, bütün terör örgütleri gibi haince, hince işler yaptıkları gibi bu defa da aynı eylem üzereydiler. Sayın Cumhurbaşkanımız ameliyata giriyor. Fırsat bu fırsat, biz şen'i düşüncelerimizi, iğrenç fiillerimizi hayata geçirelim diye bir gayretleri vardı. Ne oldu?
MİT Başkanımızı efendim ifade için davet ettiler. Sayın Cumhurbaşkanımız müdahale etti, göndermedi ve onların o emelleri yarım kaldı. Sonrasını biliyoruz. Gezi olaylarını biliyoruz. Ardından gelen efendim yönelmeyi biliyoruz. İhtilal girişimini, darbe girişimini hepimiz biliyoruz. Kanlı girişimleri biliyoruz. Hepsini bertaraf ettik, alt ettik. Çünkü hep altını çiziyoruz. Bu millet dualı bir millet. Bu millet liderini bulduğu zaman zirvelere yürüyen kıvamda bir millettir. Öyle de oldu. yedi Şubat'ı da unutmayalım. Unutursak arkadaşlar, bakın unutursak kaybederiz. O yüzdendir benim hatırlatmam. Yani onuncu yılında, on birinci yılında her yıl mutlaka kayıt düşelim. Su uyur, düşman uyumaz. Bu hakikati unutmayalım arkadaşlar. Uyursak uyanamayız. Uyanık olacağız. Bu hainlere karşı, bu hinlere karşı uyanık olacağız. O yüzden de onuncu yılında yedi Şubat'ı burada kayda geçiyorum. Ve o günkü fiiliyatta bulunanları da burada bir daha telin ediyorum. Biz alesta bir vaziyette bu neviden yönelmeleri göğüsleyeceğiz sonuna kadar ve vatanımızı, ülkemizi en doruklara taşıma emelimizi, gayretimizi de gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, emelimiz vatanımızı doruklara ulaştırmak, emelimiz, gayemiz milletimizi huzur üzere yaşatmak, değil mi? Altını çizerek hep bunu söylüyoruz. Peki bunun yolu nedir? Çok daha müreffeh, çok daha yaşanabilir ülke haline gelmektir. İnsanlarımızın huzur üzere yaşamaları için efendim ekonomik olarak da çok daha ferah feza bir zeminde yaşan, yaşamalarını temin etmektir. Bunun yolu nedir? Yolu arkadaşlar enerji maliyetlerini aşağıya düşürmektir. Şu anda Türkiye'nin cari açığının en önemli kısmını enerji maliyetleri koyuyor orta yere. Öyle değil mi? Ve şu hayat pahalılığı, enflasyon tetiklenirken enerji fiyatlarından kaynaklı tetiklenme söz konusu. Oysa bakın ben size bir fotoğraf çizeceğim arkadaşlar. iki bin beş yılında biz bir devasa efendim baraj projesini hayata geçiriyorduk. Ama C H P'liler mani oldular. Şimdi ben bunu söylediğim zaman diyorlar ki ya muhalefet mi bunlara engel oluyor? Muhalefet mi bu başarısızlıklarda? Elbette kardeşim ya. iki bin beş yılında Yusufeli Barajı'nı iki bin beş yılında Yusufeli Barajı'nı yaparken C H P mahkeme süreci başlattı. Danıştay engelledi. Sonra bu mahkeme süreci, bu serencam yaklaşık sekiz yıl sürdü arkadaşlar. yirmi altı Şubat iki bin on üç yılında Vira Bismillah dedik. Temelini attık Yusufeli Barajı'nın. Şimdi geldiğimiz noktada beş Ocak'ta su tutulmasına başlandı. Ve bu baraj arkadaşlar Türkiye'nin en yüksek barajı. iki yüz yetmiş beş metre yüksekliği var.
Bu yüksekliğiyle dünyanın da dördüncü barajı. Ve buradan senede arkadaşlar bir nokta sekiz milyar kilowatt saat enerji üretilecek. Böylesine devasa bir baraj ve işte bu baraj hayata geçtiğinde enerji maliyetlerine de ciddi miktarda aşağıya indirme noktasında katkı sağlayacak. Eğer C H P iki bin beşte böyle bir müracaatta bulunmasaydı şimdiye çoktan hayatiyet bulmuştu, değil mi arkadaşlar? Ben bunu burada söylemesem bir büyük haksızlık olmaz mı bu millete? Bu millet beni milletvekili olarak buraya göndermiş. Hakikatleri dillendireyim diye göndermiş. Muhalefet her türlü ayak oyununu yapacak, her türlü numarayı çekecek. Biz bunları sineye çekeceğiz. Arkadaşlar bugün enerji maliyetleri yüksekse samimi söylüyorum. İşte Yusufeli Barajı daha erken bitseydi olmazdı diye kayıt düşmemiz lazım. Bunun arkasında kim var? C H P'nin muhalefet anlayışı var. Söyleyeceğiz bunları ya. Bunu özellikle not düşüyorum. Arkadaşlar bugün ayrıca bir bayrak ismimiz var bizim. Yıllarca dimağımızı beslediğimiz, okuduğumuz güzel vatansever bir isimdi. Gün Işığı diye bir köşesi vardı Tercüman gazetesinde. Genç nesil belki hatırlamayabilir çünkü iki bin bir yılında vefat etti. iki bin bir yılında bugün vefat etti. Ahmet Kabaklı. Temellerin Duruşması diye esaslı bir kitabından çok faydalanmışızdır. Çok sayıda eseri var. Çok sayıda yazısını okumuşuz. Diyoruz ki keşke bu neviden nitelik sahibi yazarlarımız, bu neviden efendim toplumu tenvir eden, aydınlatan kalem ehli, kalem erbabı isimlerimiz hep olsalar da toplumda hakkıyla, hakikatiyle bilgilenmiş olsa. Kendisini rahmetle anıyorum. Biz hakikaten çok beslendik. Minnettarlığımızın sınırı yok onlara. Allah gani gani rahmet eylesin. Vefat yıl dönümünde bunu da söylüyorum. Ve arkadaşlar Erzurum'a gelelim. Hep söylüyorum. Erzurum vatanımızın en mutena yerlerinden birisi. Erzurum'un her köşesinde de bir hususiyet, bir özellik açığa çıkıyor. Bütün ilçelerimiz öyle, merkez öyle, her taraf öyle, insan unsuruyla da öyle. Efendim sadece Erzurum mu? Her yer öyle. Yani vatanımızın hangi noktasına giderseniz gidin. Az önce Gaziantep'ten bahsettim. Başka iller, nereye giderseniz gidin ama illerimizin bir takım özelliklerini de burada kayda geçmek lazım. Bakın Erzurum'un İspir diye bir ilçesi var. Çok özel bir ilçe. Karadeniz'e açılan kapımız bizim. Ovit Tüneli'nin geçtiği yer. Yani ara ara ben burada söylüyorum ya, Erzurum'a deniz getirdik. Denizi neyle getirdiğimi söylüyorum. Ovit Tüneli'ni yaparak getirdik biz.
Dağları delerek getirdik denizi. İşte o ilçemiz, o ilçemizde Yedi Göller diye bir muhit var. Çok özel bir yer. Burası Ovit Dağları'nın hemen güney yamacında bulunuyor. Ve Yedi Göller volkanik bir yapıya da sahip. Yer yer dört bin metreye ulaşan dağları var. Yedi Göller de üç bin iki yüz metrelik bir yükseklikte yer alıyor. Bu aylarda oralara gitmek mümkün değil. Özellikle Haziran ve Ağustos aylarında dağ sporuna dönük, yüreğinde efendim kompartman açmış olanlar oraları bilirler, giderler. Ben buradan özellikle insanlarımıza bir daveti, davetiyede bulunuyorum. İspirimizin her tarafı güzel ama Yedi Göller bu yönüyle çok özel bir yer. Lütfen efendim ayağa düşen ya da zihninde vatanımızın işte farklı köşelerini gezmek isteyen kim varsa İspirimizin bu köşesine de mutlaka uğrasınlar. Bir pencere açıyorum ve İspirli hemşerilerimizin gani gönüllerinden de istifade etmelerini burada salık veriyorum. Tabii ki İspir fasulyesinden de dönüşte alsınlar. Onun da ayrı bir lezzeti var efendim. Bunları kayda geçiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sual varsa alırım.
Efendim, benim bir sorum var size. Ee, Şimdi M H P liderinin açıklamalarıyla aslında dün de tartışıldı bu konu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adaylığıyla ilgili e, hukuki bir e, acaba sorun var mı? Bu konuşulmuştu. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bahçeli de Erdoğan adaylığının önünde bir engel bulunmadığı ve gerekirse yasal düzenleme yapılabileceğini ifade etti hafta sonunda hatta. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bir defa şu sual bir gerçeği açığa koyuyor. Nedir o bu tartışma? Sayın Cumhurbaşkanımızı millet nezdinde yenemeyenler, efendim Cumhurbaşkanlığı seçiminde alt edemeyeceğini görenler bu neviden ayak oyunlarına girmiş durumdalar. Kesinlikle Sayın Cumhurbaşkanımız yeni sistemde ilk defa seçilmiştir. İkinci defa seçilme hakkı vardır. Bunu onlar da biliyorlar. Ama işleri güçleri arkadan dolanıp puan alabilmek olduğu için, faullü girişimde bulundukları için muhalefet böylesine efendim tutarlı olmayan tartışmalar Türkiye'nin gündemine getiriyorlar. Hakikatte şu var, Sayın Cumhurbaşkanımız ilk defa seçilmiştir. Yeni sistemde ikinci defa seçilme hakkı vardır. Hiçbir şekilde bunun hukuken önünde bir mania yoktur. Bunu hukuk allameleri söylüyorlar, bu işin uzmanları söylüyorlar. Sayın Adalet Komisyonu Başkanımızın çok tafsilatlı bir açıklaması var bu konuyla ilgili. Ben özellikle muhalefetin bu ayak oyunlarına yönelirken Lütfen hukuki efendim metinlere gitsin baksınlar, yaşananlara gidip baksınlar. Özellikle bilen insanlardan öğrenip ondan sonra konuşsunlar. Yoksa ciddi bir mahcubiyetleri oluyor. Gerçi bunlarda utanma, sıkılma yok, onu da söyleyeyim. Bunlar bir teviye bu neviden tartışmaları toplumun önüne getiriyorlar. Sonrasında da efendim bir mahcubiyet de yaşamıyorlar. Onu da söyleyeyim efendim.
Efendim, benim sorum da şu olacaktı. Yüksek elektrik fiyatları sonrasında bu konunun çok stratejik olduğu bir kez daha ortaya çıktı ve devlet indirimli satış yaparken özel şirketler de yüksek fiyattan satış yapmaya devam ediyor. Bu tablo karşısında da elektrik dağıtımının kamulaştırılması, kamu eliyle yapılması yönünde talepler e, geldi, gündeme geldi. Bu talep hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ben biraz önce Yusufeli Barajı bağlamında elektrik fiyatlarının niye pahalı olduğuna da bir bakıma cevap vermiş oldum. Yani bunda muhalefetin de kabahati var dedim. Ancak bu teknik bir mevzu ve bununla ilgili Enerji Bakanlığımız çok ayrıntısıyla çalışıyor. Ben bunu biliyorum. Sayın efendim İbrahim Kalın Bey'in de bir açıklaması vardı. Özellikle bu faturalarla ilgili bir açıklaması vardı. Oraya yönelip onlardan bilgi almak lazım. Çünkü teknik olduğu için ben burada ayrıntıya girdiğimde sonrasında bir mahcubiyet yaşayabiliriz. Öyleyse hakiki bilgiyi oradan almak lazım. Evet efendim. Var mı başka bir şey? Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Var olun, sağ olun.